Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere siparişim olan bir e, oya modelini göstereceğim arkadaşlar. Şu anda yapıyorum zaten. Üçüncü kenardayım. Hani size göstereyim dedim. Instagram'da zaten e, soran arkadaşlar vardı. Onları da buradan yanıtlamış olurum arkadaşlar. Şu şekilde bahsedeyim sizlere. E, ben en küçük halka boyutunu kullandım arkadaşlar bunda. E, bir de mavi paketle kırmızı paket fark ediyor arkadaşlar bunda. Mavi paketler bunlardan daha büyük ama ben küçük, en küçüklerini seçtim bunlarda. Çünkü o kadar şeyimiz yok. Ee, büyük model değil. O yüzden ipimin numarası iki yüz on bir altın başak, dört yüz otuz dört altın başak arkadaşlar. Onları da söyleyeyim buradan. Şu şekilde ipimi aldım. Bakın. Bir saniye. Şunu ayarlayayım arkadaşlar. Şöyle ipimi sabitledim. Sonra en küçük halka boyutunu aldım arkadaşlar. İpimi halkama sabitliyorum bakın. Şöyle bir saniye. Ellerim egzama arkadaşlar. O yüzden yıpranma çok oluyor ellerimde. Hani kusura bakmayın, yanlış anlamayın da o yüzden hani bir, iki, üç tane zincir çektim arkadaşlar bakın. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç zincir, üç kere de çıkardım. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, dört, beş zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, iki çıkardım. Bir kere tığıma doladım. bir, bir saniye. bir, iki, üç. üç kere de çıkarıyorum. beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, iki. Bir kere zincir, e, yine aynı şekilde trabzan yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, iki. iki tane trabzan yapıyorum bakın. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, iki. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, iki. beş zincir çekiyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, iki. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, iki. iki, üç, dört. Bir tane daha yapacağım. iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, iki. Bakın. bir, iki, iki. beş zincir yine çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ara yaptım. Bu şekilde beş ara yaptım. Ee, şimdi ilk baştaki üç zincir çektiğimiz yerin başına batıyorum. beş zincir çektiğim oraya araya giriyorum. Şimdi iki zincirli pırpırlar yapıyorum. beş tane. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı yere giriyorum. Diğer tarafa hiç zincir çekmeden giriyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, iki zincir çekip giriyorum. beş. Yine aynı şekilde diğer tarafa hiç zincir çekmeden girdim. Bakın. Pırpırlar yapıyorum. Burayı hızlı geçiyorum. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar burayı. Çok basit. Şöyle iki zincir çekip sık iğne ile batıyorum. beş tane pırpırla yapıyorum. üç, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Sonuncumuz iki, üç, dört, beş. Başına girdim bakın. Hemen başına girip ipimi sabitleyip koparıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şu ipimi içinden yürüttüm ben. Hani yürüten yerlerden çıkan olursa çakmağınızı yakın arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluştu. Bunlardan iki tane yapacağım arkadaşlar. O şekilde eklemesini yapacağız. İki tane yaptım arkadaşlar. Şimdi tülbentimi alalım. Bu yeşil kısmına eklenişini gösterelim arkadaşlar. Şimdi şöyle ben eklemiştim. Şöyle bir, üç, Şimdi araya aradakine başlıyorum ben. dört zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın. Şuraya girdim. bir, iki, iki çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Arasına battım. bir, iki, üç. Bu şekilde bir, iki, üç, dört. Biraz boşluk bırakıp batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir tığlama kadar falan boşluk bırakıyorum arkadaşlar. üç kere de çıkarıyorum. Tepeye beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört zincir yapıp bağladım. bir, üç, dört zincir çektim. Bir tığlama yaptım. Bu şekilde bir, iki, üç, beş zincir çektim. Başına bağladım. iki, üç, dört zincir çektim. Başına batacağım. Bir saniye, yazmama battım. üç, altı tane yapacağım arkadaşlar bundan. Sonra birleştireceğiz inşallah. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına üç kere de çıkardım. Başına beş zincirli pırpır yaptım. Hızlı geçiyorum arkadaşlar burayı. Bağlama yerine göstereceğim sizlere. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, üç, dört, beş, altı. Tamam. altı tane oldu arkadaşlar ara yerimiz. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Tığlama boşluğu kadar boşluk bıraktım. bir, iki, üç zincir çektim. Tığlama boşluğu kadar boşluk bıraktım. iki, üç zincir çektim. Tığlama boşluğu kadar boşluk bıraktım. iki, üç tığlama boşluğu kadar boşluk bırakıyorum. bir, iki, üç, dört tane yaptık. Şimdi geriye dönüyorum. Bakın on iki zincir çekiyorum. iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Üçüncüsünün arasına. Bakın üçüncünün arasına bir tane şurada üç zincirli ara yerimiz tığ battığımız kaldı arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç kere de çıktım. e, iki kere tığıma doladım. iki, iki, iki de çıktım. iki kere tığıma doladım. bir, iki, iki, iki de çıktım. üç üç kere tığıma doladım.
iki, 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 iki çıktım. üç kere tığıma doladım. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. dört kere tığıma doladım. iki, iki alıyorum ilk önce. iki, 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 iki aldım. üç, dört kere tığıma do-, doladım. bir, iki, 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 iki çıkardım arkadaşlar. Şimdi beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş zincir çektim. En sondakini başını aldım. Şimdi sekiz tane tığ battısı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tığ battı yaptım. İpimi aşağıya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. iki kere tığıma doladım. bir, iki, iki, iki çıkardım. iki tane zincir, iki zincir çekiyorum. Şimdi motifimizi aldım. Şu e, bakın ekranı düzelteyim arkadaşlar. Şimdi aradaki iki tane trabzan yaptığımız yer var ya, onların arasından girip bakın şu ara yerden girdim, bakın aradan girdim. Bir tane zincir çektim. Trabzanın arasından giriyorum. Bakın şu şekilde trabzanın arasından girdim. Hı, trabzanın arasından girdim. altı zincir çekiyorum yine. bir, iki, dört, beş, altı zincir çektim. İpimi aşağıya sabitledim. Yine aynı şekilde altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. iki kere tığımı doladım. bir, iki, üç, dört kere de çıkmış oldum. iki zincir çektim. Yine motifimi aldım. Bir tane o iki tane iki tra, ikili trabzanın içinden giriyorum, bakın arasına. Bir zincir çektim, bakın şu şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yere battım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi bir kere tığıma doladım. bir, iki, iki çıkardım. iki kere tığıma doladım. İlk önce iki, sonra iki, sonra iki çıkardım. iki kere tığıma doladım. bir, iki, iki, iki çıkardım. üç kere tığıma doladım. iki, iki, iki çıkardım. üç kere tığımı doladım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarmış oldum. Şimdi dört kere tığıma doladım. iki, iki giriyor, çıkıyorum yine. iki, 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 iki çıkardım. bir, iki, üç, dört. Tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kere de çıkarmış oldum. bir, iki, dört, beş zincir çektim.
Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. İpimi sabitledim. Taban bölgesine ipimi sabitlemek için bas, batıyorum arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bu tarafa geliyorum. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekip şuradaki araya yine aynı şekilde ara yerdekiler gibi e, boşluklarımızı deminki yaptığımız şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şöyle. Ben bunu ütüleyip size o şekilde göstereyim arkadaşlar. O zaman anlayacaksınız zaten. Bakın arkadaşlar ütüledim. Hani size göstermek için şu üst üste katlanmış. Şu şekilde bakın. Şöyle göstereyim. üç tane falan ütüledim ben. Aynı kiraz oyası gibi duruyor aslında. Bence çok güzel duruyor. Şöyle. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Bakın. E, müşterim bu şekilde istedi. Ben de bu şekilde yaptım. Görmüş bir yerde bana o şekilde atmıştı. Hem videosunu çekme, çekmemi isteyen arkadaşlar oldu. O yüzden videosunu çekip atayım dedim. E, motiflerimi yapınca niye ütülemedim? Çünkü zaten e, kolay bir motif. Hani ütüleyince direkt ütü tutan bir motif. Çok aşırı zorlamadı beni zaten ütülerken de. Şu şekilde kullanabileceğiniz salkımla böyle. Şöyle bakın. E, yorumlar kısmında yorumunuzu yazarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Mutlu olurum. E, kanalıma hemen altında abone ol butonuna basıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup e, hemen yanında bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen e, attığım videolardan haberdar olmak için o zili aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.